Ansızın yayıldı bir sela sesi. İzzetle sokağa çıktık o gece. Meğer isyan etmiş bir zümre asi. Tümüne tokadı çaktık o gece. Sandılar ki bizler ehli zilletiz. Oysa çağlar boyu şanlı milletiz. Dosta yar, düşmana kanlı illetiz. Hainin planını yıktık o gece. Halk sokağa indi gece yarısı. Çıktı Ömer Halis diye birisi. Gafil avladılar çakal sürüsü. Ağyarı inine tıktık o gece. Kimimiz tankların önüne yattı. Kimimiz mermiye kafa attı. İblisin güneşi doğmadan battı. İtin hesabına baktık o gece. Vatan aşıkları meydana koştu. iki yüz elli bir can şehit düştü. Lakin zalimlerin feleği şaştı. Fitneyi kökünden söktük o gece. Elde bayrak, dilde tekbirlerle, müminler cihada demedi çile. Asım'ın nesline sökmedi hile. Zafer meşalesi yaktık o gece. Halkımız günlerce nöbette kaldı. Şanlı destanımız epey nam saldı. Natuvan'ın ruhu nice feyz aldı. Kalleşin üstüne çöktük o gece. Kalleşin üstüne çöktük o gece.